Yaşar abi, Yaşar Tekin, bu kömür işletmesinin sahibisiniz, kuran sizsiniz. Şu anda kömür durumu ne? Fiyatları nedir?
Fiyatları 6,5, 7.
İthal kömür.
Kandil kömürü. Bunlar 6,5, 6,200. Çeşite göre değişiyor.
Evet.
Markasına göre değişiyor.
Markası bir de yeşili var. Yeşilin ne farkı var?
İşte bunun marka olarak değişiyor. Şimdi fiyatlar ona göre şey yapıyor, güncelleniyor.
Ha, birinde ceviz kömür yazıyor.
He, ceviz.
6250, 6700 değişiyor yani.
İşte 7 bin liraya da şeye 6,5, 7 liraya da kandili kömürü satıyorlar.
Evet. Kandili kömürü var mı?
Yok, şu an elimizde yok. Olmayınca nereden alacağım ki?
Niye yok?
Vermiyorlar ki ne alacağım?
Vermiyorlar.
Vermiyorlar.
İthal kömür satıyorsunuz.
Evet.
Nakliyesi ne? Nakliyesini dahil mi bu rakama?
Şehir içine nakliye bir tondan aşağısını nakliye almıyoruz. Bir tondan yukarısından nakliye almıyor.
Hmm.
Ama şehir dışına çıktığı zaman nakliyeler fiyatları değişiyor.
Peki buradan Kaptaş'a gittiği zaman adam 2 ton kömür aldı.
Mevki olarak.
Kaç liradan alacak bu kömürü?
Abi 500 lira nakliye koyuyoruz buna.
500 lira nakliye koyuyoruz.
Evet.
1300, 13, 14 bin liraya falan geliyor.
Evet.
2 ton kömür bir kişiye yetmez ki bir kış.
Abi yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Ya bunu devlet düşünmesi lazım.
<laughs> Evet.
Şimdi devlet bunu kendi şeyine bu kadar zam yaparsa vatandaş ne yapacak buna?
Evet.
Kendi kurumuna zam yapıyor. İthal kömür haliyle bak ithal kömür ta Bursa Rusya'dan ithal kömürü geliyor. Bizim kömürden daha düşük fiyatı.
Nereden geliyor? Kömür.
Rusya'dan.
Rusya'dan nereye, hangi limana iniyor?
İstanbul'a iniyor, Samsun'a iniyor.
Siz nereden getirdiniz bu kömürü?
Bu Samsun'dan geliyor.
Samsun'dan geliyor.
Tabii.
Ereğli Limanı'na da gelmiyor.
Ereğli Liman'a gelmiyor.
Evet.
Orada limana geliyor. İstanbul'da da var. İstanbul'daki firmayla anlaşamıyoruz.
Bir de şey var yani, mazot da pahalı, bir de iyi nakliye biniyor.
Tabii canım, nakliyeler öyle.
Nakliye biniyor.
Evet, nakliye biniyor.
Gene Kandili kömüründen ucuz diyorsun.
Kandil kömürüne ucuz tabii şu anda.
Evet.
Yani kandil kömürüne ucuz.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, eyvallah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kaç ton kömür boşaltıyorsun günde?
18 ton şu an.
18 tonu kendi başına mı boşaltacaksın?
Evet. Aynen öyle.
18 ton.
Evet.
Evet.
Kaç saatte boşaltıyorsun?
Bir saatte boşaltırım.
18 tonu.
Evet. Kapak dibi istif ne olacak ki?
Bravo.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bravo. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin abicim.
Sağ ol.
Hoşça kal.
Boşaltma işini mesela bunlara 400-500 lira araba başına para alıyorlar bunlar.
Evet. Kesene işi değil mi?
Bir de onu koyacaksın üzerine.
Kesene işi.
Tabii.